Merhaba, ben Enes. Bugün yine Xiaomi'nin alt markalarından olan Wanbo'nun T2 Max modelinin abisi olan T6 Max modelinin incelemesiyle beraberiz. T2 Max modeli bu kadar küçük yapısına rağmen gerçek 1080p doğal çözünürlüğünü verebilmesiyle çoğu kullanıcının beğenisini toplamıştı. Burada T6 Max modelinde neredeyse tüm noktalarda önemli iyileştirmeler yapılmış. Elektrikli bir fokus sistemi eklenmiş. Bu sayede direkt kumanda üzerinden fokusu yapabiliyoruz. Yine projeksiyonlardaki en önemli değerlerden birisi olan parlaklık değeri 2,5 kat arttırılmış T2 Max modelinde ve 200 inçe kadar daha büyük görüntüler alabiliyoruz. Yine T2 Max modeli Android 6 ile gelirken T6 Max modeli Android 9 ile güncellenmiş ve Netflix ve YouTube'da direkt içerisinde yüklü bir şekilde geliyor. HDR10 ve Bluetooth 5 desteği, çift band Wi-Fi gibi dikkat çekici özellikler bulunuyor T6 Max modelinde. Yine projeksiyonlarda çok önemli olan dört köşe düzeltme özelliği de mevcut. Yine oldukça beğenilen VP13 modeliyle karşılaştırarak detaylı bir şekilde T6 Max modelinin incelemesine geçelim. Tüm modellerin güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linkleri ve indirim kodları açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. T6 Max modeli bu şekilde bir iki kere kutulanmış şekilde geliyor. Şöyle kutu içerisinde kısaca özelliklerinden belirtmişler. Güç kablosu, kumandası ve bu şekilde bir kullanım kılavuzu geliyor. Projeksiyona bir yakından baktığımızda bu kısımda bir hoparlör olduğunu görüyoruz. Şöyle üst bölümünde bir adet büyük bir tuş konumlandırılmış, açıp kapamamıza yarayan. Arka kısmına baktığımızda 2 adet USB girişini, bir adet 3.5 mm'lik ses çıkışını, bir adet analog video çıkışını ve bir adet de HDMI görüntü çıkışını görüyoruz. Yani burada bir adet daha HDMI olsaydı yedek hoş olabilirdi. Yine üzerinde herhangi bir kontrol butonu olmadığı için de kumandaya mecburuz kontrol etmek için. Bu şekilde projeksiyonu buradan tutup taşımamıza yarayan suni deri görünümünde ancak malzeme kalitesi gayet hoş olan bir tutamaç eklenmiş buraya. Şöyle ön kısmına baktığımızda büyük bir lens görüyoruz. Yine bu projeksiyonun T2 Max modeline göre en büyük farkı otomatik odaklamaya sahip olması. Şöyle bir T2 Max modeliyle bir karşılaştırdığım zaman gördüğünüz gibi neredeyse yavrusu kadar kaldı yanında. Epey bir boyut farkı bulunuyor iki projeksiyon arasında. Şöyle yine alt kısmına baktığımız zaman 1/4 standart tripod vidasını görüyoruz. Yani projeksiyonu tripoda takarak da kullanabilirsiniz. Yine şurada da güç girişi bulunuyor. T2 Max modelinde şurada bir netleme halkası bulunuyordu. Kendimiz elle manuel olarak netliyorduk. T6 Max modeli gördüğünüz gibi çok ciddi manada büyümüş. Şöyle bir ağırlıklarını karşılaştırdığım zaman T2 Max 905 gram, T6 Max 1982 gram, yani neredeyse 1 kiloluk bir fark bulunuyor aralarında. T6 Max'ın da genel malzeme kalitesi T2 Max'la benzer denebilir. Şöyle bir kumandalarını da karşılaştırdığım zaman bu T2 Max'ın kumandasıydı. Bu T6 Max'ın kumandası. Yine kumanda kaliteleri de benzer denebilir. Burada T6 Max'ın kumandasında sesli asistan butonu eklenmiş. T6 Max modelinin teknik özelliklerine baktığımızda burada en dikkat çekici olarak parlaklık seviyesinin 550 ansilümene çıkartıldığını görüyoruz. Yine içerisinde T972 gibi oldukça hızlı bir işlemci bulunuyor. 2 GB RAM ve dahili olarak da 16 GB'lık hafızası bulunuyor. Yine 5 ve 2.4 GHz dual band Wi-Fi desteği de bulunuyor. Lamba ömrü olarak da 20.000 saat kullanım imkanı sunuyor bize. T6 Max modelini 2.8 metre uzağa yerleştirdim ve 190 santim eninde ve 105 santim boyunda bir görüntü elde edebildim. T6 Max modeli oyun performansı açısından 1080p'de 60 Hz desteği de bulunduğu için sorunsuz ve akıcı bir şekilde oyunlarınızı T6 Max modeli üzerinden oynayabilirsiniz. Ben Xbox'ın yeni nesil konsolu olan Series S modelini bağladım T6 Max modeline ve sorunsuz bir şekilde oyun oynayabildim. Film performansı açısından da HDR10 desteği bulunuyor bu projeksiyonda. Elime geçen tüm projeksiyonları aynı noktaya koyarak yaptığım gürültü testinde T6 Max modelinin çıkardığı desibel değerini burada görüyorsunuz. Yani çok çok sessiz değil. Eğer projeksiyonun yanına oturursanız bir miktar sesini hissediyorsunuz. Onun haricinde genel olarak ortalama bir ses yüksekliği var diyebilirim. Projeksiyonu ilk olarak yerleştirdim ve her Türk gibi kullanım kılavuzunu okumadım. Odaklama tuşunu ararken şöyle gördüğünüz gibi projeksiyonu buradaki tuş üzerinden odaklıyorsunuz. Otomatik odaklama bulunmuyor. Yani projeksiyon üzerinde herhangi bir odaklama halkası yok. Ancak bu şekilde bu artı ve eksi butonuna bastığınız zaman burada bir resim çıkıyor ve çok basit bir şekilde odaklamayı yapıyorsunuz. Yani normal fiziksel odaklamayı dijitale çevirmişler. Güzel düşünülmüş bir detay. Odak yaparken bu şekilde gördüğünüz gibi mercek içeri ve dışarı doğru çıkıyor ve bu şekilde ses çıkartıyor. Böyle kolay bir şekilde odağı yapabiliyorsunuz. Tepe lambası açık bir şekilde, ışıkta performansı bu şekilde. Şöyle yandaki perdeyi açtığım zaman da yine bu şekilde loş ortamda bir izleme performansı veriyor projeksiyon. İçerisinde Netflix yüklü ancak orijinal Netflix sertifikası olmadığı için maalesef 480p olarak gösteriyor Netflix'i. Sağ üst köşeden şu anki çözünürlüğü görebilirsiniz. Onun haricinde köşe keskinliği ve köşelerdeki netlik açısından herhangi bir sorun yok. Kablosuz görüntü aktarımı olarak buradan e-mirror veya e-share kullanarak kablosuz görüntü aktarımı yapabilirsiniz. Bu şekilde geliyorsunuz. Buradan görüntüyü aktara bastığımız zaman gördüğünüz gibi telefonun ekranı direkt yansıdı. Şöyle gördüğünüz gibi yani çok kısa videolar gösterebilirsiniz ancak onun haricinde epey takılma bulunuyor. Bu sistemi kullanırken modeme olan projeksiyonun uzaklığı oldukça önem arz ediyor. Yani eğer projeksiyon uzaklığınız yakınsa, modemle aynı yerdeyse daha az gecikmeyle ve daha az takılarak bu özelliği kullanabilirsiniz. Şu an iPhone'daki Google uygulamasıyla görüntü aktardık.
Unfamiliar, bring me back to where we started.
Projeksiyon şöyle bir menülerine baktığımızda bu şekilde direkt içerisine yüklü olarak geliyor projeksiyon. Buradan Google Play'den istediğiniz uygulamaları veya istediğiniz platformları, oyunları yükleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tüm güncel platformlar mevcut. Android TV desteği bulunduğu için bu uygulamalar da bu işletim sistemine özel olarak tasarlanmış. Yine buradan alt kısımdan özelleştirme yapabiliyorsunuz. Sağ kısma geldiğimiz zaman burada ayarlar kısmını görüyorsunuz. Burada Wi-Fi ayarı, uzaktan kumanda, mouse moduna bastığınız zaman ve kumandada yine mouse modu bulunuyor. Bu şekilde ekranda bir mouse beliriyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde daha ince noktalara dokunmak isterseniz veya internet browser'ı açarsanız bu mouse o işte kullanılabilir. Yine kumandadaki mouse düğmesine basarak da bu mouse'u yok edebiliyorsunuz. Şöyle alt kısımda kaynaklar, yani projeksiyonun analog video çıkışı ve HDMI arasındaki değişim yapabiliyorsunuz. Burada projeksiyonla alakalı ayarlar bulunuyor. Projeksiyonu ters veya düz yerleştirdiğiniz zaman görüntünün ayarını buradan yapıyorsunuz. Yine alt kısmında dikey düzeltme özelliğini otomatik olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Bu güzel bir kısım olmuş. Burada dört köşe düzeltme özelliği bulunuyor. Bu şekilde eğer projeksiyonu biraz daha yamuk yerleştirdiyseniz istediğiniz köşeyi istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Bu da bence oldukça güzel bir özellik. Şöyle orta düğmeye bastığınız zaman gördüğünüz gibi köşeleri istediğiniz gibi seçerek istediğiniz köşeyi değiştirebiliyorsunuz. Bu alt kısmına geldiğimiz zaman da buradan gördüğünüz gibi projeksiyonu daha uzak bir noktaya yerleştirdiğiniz zaman görüntüyü küçültebiliyorsunuz. Bu oldukça önemli bir özellik. Yani yeriniz müsait değilse eğer projeksiyonu biraz daha uzağa yerleştiriyorsunuz ve görüntüyü bu şekilde küçülterek de perdenize veya yansıttığınız alana daha kolay bir şekilde görüntüyü sığdırabiliyorsunuz. Burada yine standart 4'e 3 ve 16'ya 9 oranlarını kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Alt kısımda da sesle alakalı kontrol kısmı bulunuyor. Yine burada tarih, saat ve güncelleme ile alakalı ayarları da görüyorsunuz. İçerisinde 16 GB'lık bir dahili depolama bulunuyor. 10 GB'ı kullanılabilir seviyede. Buradan da yazılım güncellemesi yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Genel olarak menüleri bu şekilde projeksiyonun. Ekstra olarak projeksiyon menülerini şu ayarlar kısmından bakıyorduk. Ancak burada renkle alakalı, yani renk sıcaklığıyla alakalı veya film, oyun modu, yani ışık ayarlarıyla alakalı bir ayar konumlandırılmamış projeksiyonun. Bence bu da eksi bir durum denebilir. Yine projeksiyonun içerisindeki MX Player bulunduğu için de flash bellek üzerinden dosyalarınızı da veya filmlerinizi de direkt bu projeksiyon üzerinde oynatabiliyorsunuz. Ekstra bir detay olarak kumandada herhangi bir aydınlatma bulunmadığı için ve şurada da bu şekilde netleme düğmeleri bulunduğu için yani bazen yanlışlıkla burayı basabiliyorsunuz ve film izlerken netleme birden kaçabiliyor. Hani bu netleme tuşlarının biraz daha Kumandada zor bir yere eklenseydi daha iyi olabilirdi. El altında olması bu şekilde bazen yanlış basmanızı sağlayabiliyor.
Blitzwolf'un VP13 modeliyle T6 Max modelini karşılaştırdığım zaman kırmızı, yeşil ve sarı renklerinde VP13 modeli biraz daha renkleri daha iyi gösteriyormuş gibi hissettirdi. Mavi ve siyah renklerinde ise T6 Max modeli biraz daha iyi bir performans sergiliyor. Cilt tonlarını gösterim açısından da T6 Max modeli biraz daha iyi. Odaklama konusunda T6 Max modelinde elektrikli bir odaklama sistemi olduğu için daha sorunsuz ve başarılı bir odaklanma oluyor. Parlaklık olarak neredeyse benzerler, yani çok az farkla T6 Max'ın önde olduğunu söyleyebilirim. Genele bakıldığında T6 Max modeli VP13 modeline göre hani izleme zevki açısından biraz daha iyi bir deneyim sunuyor. Yani yan yana getirmediğiniz sürece ikisinden de memnun kalacağınızı düşünüyorum. Hoparlör performansı açısından ciddi anlamda T6 Max modeli önde. Hem bas hem son ses hem de sesteki kalite açısından. Oyun performansları da yine neredeyse benzer denebilir akıcılık açısından. İki projeksiyonu da aynı uzaklığa yerleştirerek yaptığım görüntü verme boyu açısından da gördüğünüz gibi neredeyse ikisi de benzer boyutta görüntü verebiliyor. Burada T6 Max modelinin en büyük artısı Android bir işletim sistemiyle birlikte gelmesi. Yani buna ihtiyacınız varsa eğer. Yine 4 köşe düzeltme özelliği de T6 Max modelinin VP13 modeline göre olan en önemli artıları denebilir. Burada VP13'ün artıları ise çift HDMI girişine sahip olması ve fiyatı denebilir. Yine T2 Max modeliyle bir karşılaştırdığım zaman ilk olarak ışık farklarını direkt hissediyorsunuz. Yani parlaklık farkı 2,5 kat neredeyse iki model arasında. Renklerdeki gösterim canlılığı açısından yani ben çok fazla bir farklılık hissedemedim. Yani bazı noktalarda T6 Max modeli biraz daha iyi denebilir. Oyun performansı açısından T6 Max modeli biraz daha akıcı gibi hissettirdi. Hoparlör performansı açısından T6 Max modeli ciddi anlamda hem bas hem son ses hem de kalite açısından daha önde. Yine iki projeksiyonu da aynı noktaya koyarak yaptığım görüntü karşılaştırma testinde de burada gördüğünüz gibi bir sonuç elde ettim. Yani aynı noktadan T2 Max modeli biraz daha büyük bir görüntü verebildi. Burada benim gördüğüm T6 Max modelinin artılarını ve T2 Max modelinde artılarını görüyorsunuz. Daha detaylı bir 3 projeksiyonun da karşılaştırma videosunu çekmeyi düşünüyorum. Eğer siz bu videoyu izlediğinizde o video yayında olursa eğer yukarıdaki i'ye basarak izleyebilirsiniz. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak projeksiyon tercih ederken konumlandırmak istediğiniz ve almak istediğiniz görüntü boyutu oldukça önemli. Eğer uzaktan daha büyük bir görüntü almak istiyorsanız parlaklığı yüksek bir projeksiyon tercih etmelisiniz ki tam olarak da T6 Max modeli bu amaçla üretilmiş bir cihaz. T2 Max modeline göre ciddi anlamda her alanda geliştirilmiş bir projeksiyon. Yani parlaklığı 2,5 kat arttırılmış, Bluetooth 5.0'a güncellenmiş, Android 9 ile birlikte geliyor. Yine HDR10 desteği de bulunuyor T6 Max modelinde. Eksi olarak benim gördüğüm Google L1 lisansı bulunmadığı için içerisinde bir Netflix olsa dahi bunu 480p olarak kullanabiliyorsunuz. Diğer platformlar için yani Amazon Prime, Exxen, Puhu veya BluTV kullanacaksanız veya YouTube gibi işinizi fazlasıyla görür içerisindeki Android işletim sistemi. 2 GB RAM ve T972 çipi de bulunduğu için hızlı bir işletim sistemi bulunuyor içerisinde. Yani Özellikle Android işletim sistemi olan ve parlaklığı yüksek bir model arıyorsanız burada T6 Max modelini değerlendirebilirsiniz. Dolardan dolayı fiyatları sürekli bir şekilde değişiyor. Yani burada T6 Max modelinin güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Özellikle yurt dışından bir projeksiyon tercih edecekseniz de hani genel bir negatif durum açısından garantileri olmadığını da bilmenizi isterim. Eğer projeksiyonu konumlandıracağınız nokta çok uzak değilse ve daha çok karanlıkta izlerim diyorsanız burada taşınabilir olmasıyla birlikte ve fiyat avantajıyla birlikte de yine T2 Max modelinde değerlendirebilirsiniz. Bu modelin de incelemesini yukarıdaki i'ye basarak izleyebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar tüm sorulara yanıt vermeye çalışıyorum. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.